Çaresizim. Dilim söylüyor ya, kalem yazmıyor. Kelepçeden kurtulmadı ellerim. Gönlüm viran, dost bağını gezmiyor. Çaresizim, açılmadı yollarım. Bahçıvan fidanına bakmaz oldu. Yeksaninin feryadı sökmez oldu. Yedi veren seherde kokmaz oldu. Bülbül konmaz, dertli kaldı güllerim. Yediğim lokmalar bir bir sayılır. Dinmez feryadım her seher duyulur. Ekmek için yiğit yola koyulur. Yad eller anlamaz, bilmez dillerim.